Kışın ektiğimiz fidelerin Haziran ayının 7'sinde geldiği son durumla ilgili paylaşım yapıyorum. Bu patlıcan tohumlarını internetten almıştım. Kemer patlıcanı diye geçiyor bu. Şu anda ilk çiçeklerini verdi. Şöyle göstereyim size. İlk çiçeklerini verdi. Bazıları çiçeklerini atmak üzere. Bazıları ikinci çiçeklerine hazırlanmış. Hatta üçüncü çiçeklerine hazırlananlar da var. Bu şekilde. Burada kabaklar var. Beyaz kabaklar. Bunlar bal kabağı değil. Diğer salatalık gibi olanlardan. Şöyle göstereyim. Araya birkaç tane ayçiçeği ekmiştim. Kocaman oldu ayçiçekleri de. Bu biberler de yine kendi kullandığımız kapya biber tohumlarından aldığım tohumlar. Salatalık. Salatalıklar da olmaya başladı. Şöyle göstereyim. Bayağı bir kocaman olmuş. Acur. Dallar çok büyümesine rağmen hala meyve vermedi. Nedenini de bilmiyorum. Salatalıklar oldu. Bu semizotları kendiliğinden çıktı. Kocaman oldu. Maydanoz ektim buraya. Maydanozları bu şekilde öbek öbek ekiyorum. Çilekler ekmiştim. Yine çileklerimizin şuralardan yeni kollar verdi. Yani 40 civarında çilek ekmiş. Burayı bu bölümü tamamen çilek bölümü yapacağım. Şimdi az olduğu için biber falan da diktim ama seneye biber dikmeyeceğim buraya. Salatalık, patlıcan falan da dikmeyeceğim. Buranın tamamen çilek bölümü olmasını istiyorum. Bu şekilde. Karpuz ektim yine.
Bu karpuzları ekme nedenim kavun ektim. Amacım yerlerde toprağın ısınmasına engel olsun. Toprak biraz daha serin olsun. Burada artık biberler görünmeye başladılar. Bunlar sivri biberler. Yine aralara patlıcan, biber falan ektim ama bunlardan çok bir beklentim yok. Sadece alan geniş olduğu için bu şekilde. Bu arada size tavsiye edebileceğim ikinci bir şey, üst tarafta.